İzak Fernandez, hoş geldiniz.
Hünkâr Abdülhamid Han Hazretleri. Fabrika. Fabrikayı aslında satmak istemiyorum. Ama buna mecburum gibi görünüyor. Şirketimin son çıkan vergi borcundan sonra hukukta sizden yana.
O vakit evrakı imzalayınız, Bay Fernandez.
Hünkârım, mühim bir misafirimiz var.
Peki paşa. Mühimse içeri alın.
Emredersiniz hünkâr. Buyurun.
Bay Hechler. Bay Hechler.
Hünkâr Abdülhamid Han Hazretleri El Muzaffer daima. Bay Fernandez, bekleme odasında ödediğiniz vergi borçlarının makbuzunu düşürmüşsünüz. Bayağı da yüklü bir miktar.
Aferin Hechler, aferin.
Daha bitmedi mi?
Eğer Bay Hechler borcumuzu öderse ben de duvardaki bu haritayı bitirebilirim. Bay Karasu.
Devlete borçlarınızı ödemeniz ne kadar asil bir davranış.
Hünkârım, artık vergi borcum da ödendiğine göre fabrikayı satmaktan vazgeçmek zorundayım. Malum ticaret bu.
Siz Bay Hechler, siz. Anlaşılan birileri size yardım etti. Siz de benim karşımda olanlara yardım ediyorsunuz. Lakin artık sabrımı taşırdınız Bay Hechler. Çıkın!
Bu ne demek oluyor hünkâr? Hünkârım ne oluyor?